Türkiye'nin ilk milli insansız hava araçlarını üreten Baykar'ın milli ve özgün olarak geliştirdiği Bayraktar Akıncı Taarruzi insansız hava aracı 30 bin uçuş saatini başarıyla tamamlayarak Türk havacılık tarihinde önemli bir kilometre taşını daha geride bıraktı. Türk Silahlı Kuvvetleri envanterine girdiği 29 Ağustos 2021 tarihinden beri operasyonel olarak başarıyla görev yapan Bayraktar Akıncı, milli havacılık tarihimizin irtifa rekorunu da elinde bulunduruyor. Bayraktar Akıncı 21 Haziran 2022 tarihinde Savunma Sanayi Başkanlığı ve Hava Kuvvetleri Komutanlığı heyetleri huzurunda gerçekleştirilen dayanım, yüksek irtifa ve yüksek hız testleri kapsamında 45.118 fit yani 13.716 metre irtifaya yükselerek rekor kırdı. Yerli hava aracına milli olarak üretilen mühimmatların entegrasyon süreci de devam ediyor. Airbus, hidrojen elektrik tahrik uzmanı ZeroAvia'ya yatırım yapma kararı aldı. Bu yatırım, ZeroAvia'nın ilk motorunun sertifikasyonuna yönelik ilerlemenin hızlandırılmasını ve şirketin her uçakta bir hidrojen elektrik motoru misyonunu yerine getirmesini sağlayacak. Yatırımla bağlantılı olarak Airbus ve ZeroAvia, hidrojen güç sistemleri için sertifikasyon yaklaşımları konusunda işbirliği yapmayı kabul ettiler. Şirketler ayrıca sıvı hidrojen yakıt depolama, yakıt hücresi tahrik sistemlerinin uçuş ve yer testleri, hidrojen yakıt ikmal altyapısı ve operasyonlarının geliştirilmesi gibi bir dizi kritik teknik alanda birlikte çalışmayı planlıyor. Elektrikli dikey kalkış ve iniş uçağı geliştiricisi Joby Aviation, yeni tesisi için Ohio eyaletinin Dayton şehrini seçtiğini duyurdu. Havacılık şirketinin Kaliforniya'da hali hazırda uçuş testlerinden geçen ilk prototiplerini ürettiği küçük ölçekli bir üretim tesisi bulunuyor. Ancak Ohio fabrikası endüstriyel kapasitesinin büyük ölçüde artırılması planını temsil edecek. Joby, Dayton Uluslararası Havalimanı'nın yanında 140 dönümlük bir alana inşa edilecek olan yeni fabrikanın geliştirilmesi için 500 milyon dolar yatırım yapacak. Joby tam üretime geçtiğinde yeni tesiste yılda 500 adede kadar 4 kişilik eVTOL uçağı üretilebilecek. Dayton'ın seçilmesi, Wright kardeşlerin havacılığın doğduğu yer olarak anılan şehirde çalıştığı gerçeği göz önüne alındığında sembolik olarak önem taşıyor.